Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Bizler iyiyiz. Annemle beraber kahvaltı hazırladık misafirlerimize. Uzun süredir kahvaltıdan başlayan videolar çekmediğimi fark ettim. O yüzden şöyle bir hazırladığımız kahvaltı sofrasını göstermek istedim. Bu benim nişanımda ablamın getirdiği su böreğiydi. Buzluktan çıkardık. Domates salatalık. Ve burada özellikle göstermek istiyorum. Ocaktan buraya aldım. Kiraz turşusu var. Biz Karadenizlilerin olmazsa olmazı, vazgeçilmezi. Dayım da çok sever. Da mantar var. Mantar turşusu kavurduk. Şu ikisi bile bizim için yeter ama olsun. Böyle güzel bir sofra kurduk. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, kendimi gösterme vakti geldi. Kahvaltımızı yaptık. Güzelce evi süpürdük, derledik, topladık. Annem dayımlar da dışarı çıktı. Birkaç işi vardı. Bu arada hayırlı cumalar ama siz bu <laughs> videoyu izlediğinizde <laughs> pazar olmuş olacak. Olsun, yine hayırlı cumalar dilemek istiyorum. Cumanız mübarek olsun. Dün gece aklıma bir şey geldi. Bu telefonda ezan uygulaması var ya, her gece 12'de bugün Allah rızası için ne yaptın sorusu <laughs> geliyor ve bazen belki de birçok zaman bu soruya cevap bulamıyorum kendimde. Ben de bugün cuma olduğu için Instagram'da da söyledim, burada da söylemek istiyorum. Bu konuya bir farkındalık getirmek istiyorum. İyiliğe teşvik etmiş olmak istiyorum. Allah nasip ettiği kadar. O yüzden bugün sizler de bir çocuğu sevindirelim. Allah rızası için bir şey yapalım. Küs olduğumuz biriyle barışalım. Ondan sonra ya da ne bileyim daha aklımıza ne geliyorsa bir sokak hayvanına bir kap su, bir tane mama. Belki çok basit ama 2-3 liraya bir salam alıp bir kediye yedirelim. Allah rızası için yapalım. O yüzden hani ben bugün birazdan markete çıkacağım. Kamerayı götürmem muhtemelen. Ailesi yanında olan bir çocuğa veya burada benim tanıdığım çocuğa, bizim sitede olan hangisi karşıma çıkarsa çikolata alıp çikolata ikram etmeyi düşünüyorum. Hani ailesi yanında olmayan çocuklara vermek istememin sebebini anlamışsınızdır. Buradaki çocuklar zaten bizi tanıyor. <laughs> Hatice ablaları olarak hani onlardan bir sıkıntı yaşamam. Ama çocuk ailesi yanında olmayan bir çocuğa hani yabancılarla pek fazla iletişim kurmasını teşvik etmemek amaçlı. O yüzden şey yapmayacağım. Ailesi, annesi, babası, abisi, ablası yanında olan bir çocuk görürsem bizim sitedeki çocuklar dışında onlara hani cuma niyetine Allah rızası için yaptığımı söyleyip böyle bir hayra vesile olmuş olacağım İnşallah. Hani bunu sizinle de paylaşmak istedim. İyilikte teşvik etmek istedim. Elimden geldiğince umarım yanlış anlaşılmam. Böyle şeyler yapınca da bazen kötü yorumlara tutuluyorum. Ama olsun. Akşama Turgay dayım ve Tuncay dayım. Eşleri ve çocukları. Yani bakın sayıyorum: Yusuf, Yiğit, Muhammed Fatih, Berranur, Eylül, Ömer, İpek. 7 tane çocuk. <laughs> Ömer'i İpek'i de hadi çocuktan saymıyorum çünkü onlar çok olgunlar. 5 tane çocuk. 2, 4, 6. 6 tane yetişkin. Annem, ben, Ali. 7, 8, 9. Kaç tane oldu? Bana matematiğim izin vermiyor artık.
Onlar yemeklerini yiyip gelecekler, geç gelecekler. İpekçim çok heves ettiği için şurada masayı böyle güzel süslü bir şekilde dizayn edip kurmayı düşünüyoruz. Ama onun öncesinde annem mutfakta musakka hazırlamıştı. Patlıcanlarını falan sordu. Ben dışarıdayken bunları kızart dedi. Onları bir koşu kızartıp geliyorum. İpekçiğim de hazırlandı. Herkes hazırlandı İpekçiğime. Fotoğraf çekimi yapacağım ben şimdi. Şu pastayı da mumları yakmışken yakından göstermek istiyorum.
Filmi gösteriyor.
Şöyle. Ne o? Çünkü onun hafıza kart takıldı. Yengesinden hediyeler aldı. Elif yengesinden. Ne o bakayım, makyaj çantası.
Makyaj çantası.
Ama elinde bir şeyler daha var.
Bir de bir tane ruj, bir tane de oje.
Ya yengesi İpek'i nasıl da tanıyor değil mi?
Çok seviyor.
Evet. İpekçim, pastanı dilimlemeye gidiyorum. Şimdi pastayı göstereceğim size. Birazcık dolapta beklediği için bir tık meyveleri söndü ama halledeceğiz inşallah. Dilimlemeye çalışacağım bakalım.
Şöyle koyalım masaya.
Yiyormuş gibi yapayım, hazır kapıyı açık.
Oturun oturun yiyin, hızlandırma ancak ha.
Çekmiyor.
<laughs> Bir kayıt. <laughs>
Sen kesersin artık.
Hadi Tuncay.
Bir şey diyeceğim ya Hatice.
Efendim dayı.
Bunun içinde ne var abi? Bu çok güzel olmuş ya. Valla kruvasan mıdır nedir? Onun gibi olmuş.
Ne gibi?
Kruvasan mı?
Kruvasan bilmiyor musun?
Yok biliyorum. <laughs> Tabii yaş pastayı
Evet. Bak.
Ah onu o yapar ya.
Kruvasan çikolata arasında çok tatlı oluyor.
Evet.
O ikinin arasında şu çikolata var ya, çok güzel olmuş.
Evet.
Ben normalde tatlı yemiyorum biliyorsun.
Afiyet olsun.
Ama bak üzerine sinek de kondu, yine yiyorum.
<laughs> Dayıcığım. Tamam, 10 üzerinden kaç puan veriyorsun pastamı? 9 mu? Tamam. Buyurun. Tuncay Köse.
Vallahi yemin ederim. Hayatımda ben normalde pasta falan yemem. 38 yaşındayım.
Kendine geldi hemen.
Yengeç burcuyum. Böyle ilk defa bir pasta yiyorum. Ellerine sağlık. Bunu benim hanıma da öğretmeni rica ediyorum. Allah senden razı olsun.
Amin. 10 üzerinden kaç puan?
10 değil, ben 100 üzerinden 100 veriyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Cansu Köse. Ya.
Ne yap? Anneciğim, biliyorsun ben hiçbir şekilde pasta yemem.
Evet.
Ama Hatice'nin pastası deyince kesinlikle hayır diyemez.
Bir tane pasta yiyen olsun bari.
Muhakkak.
Evet, bizim ailede pasta yiyen yok sanırım.
Yok.
Evet, koca bir gelindi üzülerek
Sen de mi yemiyorsun pasta?
Yani kesiyor, yiyorum, seviyorum ama hemen kesiyor bir Bu yendi, güzeldi.
10 üzerinden kaç puan?
Onun üzerinden on. Ben yemekteyiz'de de söylemiştim. Hatice dedim, uydurur, yapar. Eline sağlık, güzel.
Uydurduğumda yakıştırıyorum, değil mi?
Aynen.
Eylül.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
<laughs> Videosu çekiyorsun.
Leyla gibi böyle çıkıyordu. Bir arkadaş ya bir gelecekleri gelmişti.
<laughs> Kızlar, ben şimdi pasta bulaşıklarını yıkadım, kuruladım, kaldırdım. Şunlar kaldı. Sonra güzel bir kahve yapacağım inşallah.
olmayacak Allah'ın izniyle.
Ne kaç tane?
Annemin bizim eve gelen herkese uyguladığı çikolata diyorum ya, ilaç
Oğlum 50 damla yemek
Baksana bu 50 damla tarzda bir şey yapmıyor değil mi?
seansı. Buyur anne. Ver. Bas gelinlere.
Yok yok abla.
Hatice'nin kanalında bir kobal hissediyorum ama gerçekten söylüyorum, bunu içen korona morona hikaye baba.
Yarın pozitif çıkıyor.
Birden badem bile bundan içti, Amerika'da başka oldu.
Yut.
İçmeyin arkadaşlar.
Gülme, komşuna gelir başına. Sen içmiştin değil mi? Sen az önce içtin. <laughs> Şimdi arkadaşlar maalesef ki böyle sunum bardaklarım yok. Zaten de çok kalabalık olduğumuz için yapamazdım. Latte yapacağım. İlaç seansı bittikten sonra ödüllendireyim dedim dayılarımı, yengelerimi. Ama su bardaklarında yani yapabileceğim ancak. Size bir hızlandırma alayım. O sırada ben de sütümü köpürteyim. Kızlar son olarak ikramda son noktayı koyuyorum ve meyve tabağı hazırladım şöyle. Bunu böyle 3-3 ortaya hani birer tane koyacağım. Tatlı kaşığı koyacağım narlar için. Diğerleri elle zaten parmaklanır. Öyle. Arkadaşlar saat herhalde 1'e geliyor.
Ne kadar nurluyum görüyor musun?
<laughs> İçeride dayımlar hala oturuyor. Yengem de biraz başı ağrıyordu, mutfağa <laughs> ilacını içmeye geçtiği gibi dedim ki hadi gel bir video çekelim.
İlaç almaya.
Çünkü senin için de bana çok soru geliyor.
Özlemişim ya kamerayı. <laughs>
Evet, ondan bahsedeceğim. Yengem adına da çok soru geliyor. Yengenler neden video çekmiyor diye. Aslında siz kanalda açıkladınız.
Evet.
Ama ben de kanalımda açıklamak istiyorum. Bu arada yengemin kanalı Cansu Köse. Şuralara bir yere muhtemelen etiket olarak bakalım.
Köse ailesi oldu.
<laughs> Doğru.
<laughs> Köse ailesi oldu. Ama yine Cansu Köse olarak biliyorlar.
Evet, Köse ailesi olarak aşağıda yazarım YouTube kanalını. Yengemlerin kanalının şifresi gelmedi ve bu bir süreç, herhalde iki kez istendik. İkinci kez gelmeyince videoları reklamlara kapatıldı. Yani bu demek oluyor ki artık yengemler bu zamana kadar eklediği değil, bundan sonraki eklediği videolarda şifresi gelene kadar YouTube'dan videolarına reklam koyamıyor ve bu yüzden de koyduğu videolardan para kazanamıyor oluyor eşittir.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu eski videoları neden videolarını kaldırdı? Reklamlarını?
Kaldırdı mı eskileri de?
Göremiyorum. Hiçbirinde yok.
Ama ben izlediğimde gözüküyordu.
Gözüküyor muydu?
Hı. Hatta özellikle baktım.
Ben izlediğimde gözükmedi.
Belki sen kendi panelinden baktığın için gözükmemiş olabilir.
Olabilir, olabilir. Evet.
O yüzden şu anlık video çekmiyorlar.
Nasip.
İnşallah bir iki ay kadar sürüyor şifrenin gelmesi. Hatta biz şöyle yaptık. YouTube kanalı olan arkadaşlara fikir olması amaçlı söylüyorum. İstanbul'da kargo şirketleri çok yoğun ve nüfus çok fazla olduğu için kargolar kaybolabiliyor. Yurt dışından gelen özellikle zarflar. Biz de o yüzden Gümüşhane'deki kuzenimizin adresini verdik.
Evet.
Hani daha nüfusu az şehirlere daha kolay. En azından hani bir de daha nüfusu az olan şehre istedik. Hatta oralar küçük yerler olduğu için genelde kargo firmalarında çalışanların, esnaflar da birbirlerini tanıdığı için en azından zarfın kaybolma durumunu ortadan kaldırmış oluyoruz.
Kaldırmak için evet.
Yaklaşık bir iki ay kadar sürecek. İnşallah daha kısa sürer. Yengemler aranıza geri dönecek ama 2 ay kadar en azından kanaldan hani para kazanmıyorken bu kadar çok çabalamasına gerek yok. Çünkü siz kamerada 10 dakika izliyorsunuz ama biz bunu video çekerken mesela yenge ben sana hep diyordum, hatırlıyor musun? Mesela bulaşık yıkarken 5 dakikada yıkıyorsun, 15-20 dakikaya çıkıyor diye.
Evet.
Bunu kamera arkasında yapan anlıyor hani. O yüzden çok fazla emek var aslında kameranın arkasında. Açısını düzeltiyorsunuz. O iş yapacağınız alanı sürekli temiz ve derli toplu bırakıyorsunuz.
Mesela biz şu an bu videoyu çekerken çok zor şartlar <laughs> altında çekiyoruz. Gelen giden çok oluyor.
Evet, kaç kere kapı açılıyor, kapanıyor.
Bunlar hep kesilecek.
Buraya da bir şeyler çıkıyor falan. Hani şu video 2 dakikalık video çekmek için bile bir 15-20 dakikadır uğraşıyoruz hani.
Evet.
Ve bu videonun yaklaşık 5-6 dakikalık yeri ortalama 2 dakikası konuluyor.
Aynen.
O yüzden uğraştırıcı olduğu için şu anlık kendine vakit ayırsın. Zaten şifresi geldikten sonra artık her günü bu şekilde geçecek Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah.
Yine yengemin kanalı Köse Ailesi olarak bildirmek istiyorum.
Senin desteğin, emeğin çok ama hakkını yiyemeyiz. Teşekkür ederim.
Ya Allah razı olsun yok yengeciğim. Yenge gibi yenge. <laughs> Ben az önce onun muhabbetini yaptık. Ablam için Kübra Hanım çok hanım.
<laughs> Söyleyecek misin?
<laughs> Evet. Yengeme yenge gibi yenge. Biz bir gün oturuyoruz. Dedim ki hadi bana da isim bulun.
Ay, kuaförde Fatma'nın şeyinde izleyenler bilirler onu.
Ha Bana da bir isim bulun dedim.
Kuaförde.
Ondan sonra ablam dedi ki yedi bela Hatice. <laughs> Dedim ki abla ya bunu mu yakıştırdın bana?
O bölümü bence bulabilirsen şu köşeye bir yere ekle onu.
Evet. Fatma'nın düğün videosundaki kuaförde olan konuşmalarımızdı.
Ama Hatice çok üzüldü öyle deyince.
Mutlaka gelin izleyin.
Aman mı dedi böyle.
Nasıl? <laughs> Yenge.
<laughs>
Hatırlıyor musun?
Ay Fatma'nın o hallerini çok küçüktü o zaman.
<laughs> Evet arkadaşlar. Oturmaya devam ediyoruz yani. Dayı sen de bir gelsene. Dayı gibi dayı.
Hemen yüzü gülmeye başladı.
<laughs> Bıçakla geliyor ama.
<laughs> Göbek senden önce geldi.
Elma soyuyor. Neyi konuşuyorsunuz?
YouTube kanalına.
Sizin kanala neden video çekmediğiniz soruluyordu.
Ya bir tanesi yorum yazmış. Aldın Cansu'dan demiş şeyi.
Ha, gördün mü?
Kanalı ondan sonra
Hadi ya. Ne yazmış?
Karını da güzel çekiyordu. Karını kıskandın, iyi oldu sana.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Yani neler, bana da bir arkadaş şey yazmış. Paketleri mutfak tezgahına koyuyorsunuz falan diye. Oysa ki kargo bir 10 gün falan beklemişti evde paketi.
Al aşkım.
Ondan sonra koymuştum ama yani anlamayan anlamıyor. Mahmut Efendi Hazretleri'nin bugün bir sözüne denk geldim. Hatta Instagram'da paylaştım. İnsan sağır, karşındaki sağır olunca sen istediğin kadar bağır.
Evet, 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 çok doğru.
O yüzden boş yani, ne söylesek boş.
Arkadaşlar çok moralimiz bozuk.
Neden?
Sizden ayrıldığımıza mı yansak? Gecenin birinde elma yediğime mi yansam? <laughs>
<laughs> Onun öncesinde neler neler yediler. Herkese bir mide krizi başladı.
Biz YouTube videosunu bıraktık bırakalı bayağı kilo almışız bu arada, onu fark ettim.
Evet, yengemi görünce ben direkt dedim kilo almışsın.
Ama bir şey söyleyeyim, bu etek de beni çok kilolu gösteriyor biliyor musun?
Etek değil, kolların, kolların.
Ha, evet. Sen onları bir ayar çekersin.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Misafirlerimizi şimdi yolcu ettik. Saat de 1.30'a geliyor. Dayımlar öyle ya, gelince sohbet, muhabbeti doyum olmuyor ve saatlerce böyle gece yarılarına kadar süren bir sohbet oluyor. Öyle güzel bir gündü benim için. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Geçen gün İpek'in doğum günüydü. Bugün yengemin doğum günüydü. İkisini bir arada kutlamaya <laughs> çalıştık ama yengem diyor ki İpek olduktan sonra diyor benim doğum günüm hep İpek'in arasında diyor kaynayıverdi diyor. Hakikaten öyle oluyormuş. Öyle İpekçiğim de daha önce bahsetmiştim ama izlemeyen arkadaşlarım için yeniden söylemek istiyorum. Balıkesir'den gelen en büyük dayımın kızı. Küçük kızı yani benim kuzenim oluyor. Bu arada benim hiç benle yaşıt kuzenim yok yani. Hep böyle piti piti bunlar. Öyle arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yeni videoda güzel içeriklerle görüşmek üzere. Bu arada kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone olursanız beni ziyadesine mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.